Kapanın dışa yansıması olarak ifade edilebilir.
Anayasada güvence altına alınan ve bir hür teşebbüs girişimi olan dershanelerin yasa zoruyla kapatılmak istenmesi iş dünyasını tedirgin etti.
TUSKON Dünya Ticaret Köprüsü Organizasyonu için bir araya gelen iş dünyasının gündeminde de dershaneleri kapatma planı vardı.
Bizim burada daha çok ülkemizi dış pazarlara açmamız, ihracatlarını arttırmamız için gayret ediyorken bir diğer tarafta özel teşebbüsün önünün kesilmesini demokratik bulmuyoruz.
Kanun zoru ile cebri olarak bir e, sektörün, ticari bir sektörün kapatılmış olması e, yurt dışından bakan bir insanın nazarında e, e, iyi bir intiba uyandırmıyor. Ülke imajımıza zarar veriyor.
İş dünyasının temsilcileri, kamuoyunun büyük tepkiyle karşıladığı yasayla dershane kapatma planının teşebbüs hürriyetine aykırı olduğunu vurguluyorlar.
Cebri bir yaklaşımla bir sektörün kapanmış olması teşebbüs hürriyetine e, açıktan bir engel imajı e, veriyor ve bu şekilde algılanıyor.
İş dünyasının temsilcileri dershanelerin talepten doğduğunu hatırlatıyorlar.
Eğer talep varsa burada arz da vardır. Şimdi dershaneler mevzusuna gelince e, burada bir talep olmasa zaten arz olmayacağını düşünecek olursak öncelikle e, hükümet eğer eğitim kalitesini arttırmak istiyorsa eğitim sistemimizin içerisindeki problemleri çözmeli.
İş adamları bugün eğitim sektöründe özel teşebbüse müdahale etmenin yarın başka sektörlere de müdahalelere kapı açar mı endişesi yaşıyorlar.
Bu zihniyete baktığımızda biz bugün dershaneleri kanun zoruyla e, kapatan bir anlayış, yarın e, et ve balık kurumu var, siz artık kasapları da kapatın. Daha sonra TOKİ'ler çok güzel inşaat yapıyorlar, inşaat firmaları da inşaatları kapatsın endişesiyle iş adamlarımızın e, tepkilerini biz toplantılarımızda, görüşmelerimizde şahit oluyoruz.
TUSKON, Türkiye'nin dış ticaret